Hepinize selamün aleyküm hanımlar. Şimdi bugün sizlerle oylamada yapmıştım biliyorsunuz. Çoğunluk bunu istediği için bugün sizlerle yıldız çiçeği yapımını göstereceğim inşallah. İyi. Ve bu rengi, bu yazmanın çiçekleri bunlar. Yazması da bu şekilde. Reyyan'ın yazması. Müşterim göndermişti kendi yazması. Ve kenar oyalarını da yapmıştım ben daha önceden. Bu şekilde ara modeli netleştireyim bir. Ara modeli de bu şekildeydi. Bu şekilde yapraklarını da yapmıştım ama bugün sizlerle birlikte çiçeklerin yapım videosunu göstereceğim. İnşallah bir sonraki videoda da ara modelini ve yapraklarının yapılışını gösteririm. Ama tabi bilen arkadaşlar için ekran kaydı almak isterlerse bu şekilde göstereyim. Alabilirler. Ara modeli de bu şekilde ve çok güzel. Yazmanın kendisi de çok güzel. Model de çok güzel. Yani renk uyumu çok güzel oldu. Ben çok beğendim bunu, renklerini. Tekrar göstereyim çiçeklerini de. Yazmada nasıl duracak. Onları da göstereyim size. Sizler için bu şekilde arkadaşlar. Biraz netleştireyim. Bu şekilde olacak yazmada da. Bu da bu şekilde. Çok güzel. Renk uyumu da güzel. Yazma da güzel. Model de çok güzel. Çiçeğini ben çok severek yapıyorum. Bayağı da yapmışımdır. Sayfamdan da bayağı sipariş olarak aldığım bir model. Daha önceden de çok fazla yaptım. Şimdi sizlerle birlikte bunları yapalım. Şimdi bunun için de sihirli halkayla başlıyoruz. Bu sefer de halkamıza 5 tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. 2, 3, 4 ve 5. 5 tane sihirli halkaya zürafamızı, pırpırımızı yaptık arkadaşlar. Şu şekilde sihirli halkamızı çekiyoruz. Düzenliyoruz. Ve yine boru yapacağız. Şu alt kısmındaki borusunu yapacağız arkadaşlar. Şu alt kısım. Şu renkte daha net belli olur herhalde. Şu boru kısmını yapacağız. 5 tane sihirli halkaya pırpır yaptık. Şimdi borumuzu yapacağız. Bu 3, 4 ve 5.
Sonra ben bu içindeki sihirli halkanın ipini sihirli halkanın olduğu yerden arka tarafa geçiriyorum arkadaşlar. Böyle. Ve sihirli halkam oluşmaya başladı. Şimdi devam ediyorum. Tekrar bir sıra daha yapalım. Sonra ben bunu yapayım. Size göstereyim. 1 2 3 4 ve 5. Şimdi 3. sıramı yaptım. Toplamda dediğim gibi 8 sıra yapacağız. Sonra da şimdi 8 sıra borumu yaptım hanımlar. Şimdi çiçeğimin yapraklarını yapacağım. 8 sıradan sonra birinci zürafaya geçiyoruz. Buraya kaçla yapmışım? Şu an tam hatırlamıyorum kaçla yaptım da. 3, 4, 5, 6. 3 tane pırpır yapıyorum.
Pırpırı. Pırpırın.
1 2 ve 3.
Ver bana.
Birinci zürafaya 3 tane pırpırımı yaptım. Sonra üstüne çıkıyorum ve 4 tane yapıyorum. Biliyorsunuz hanımlar böyle artırmayı. 4, 5, 6 ve sonra tekrar azaltarak ineceğim. Dördüncüyü de yapayım. 2 3 ve 4. Şimdi de 4 tane oldu. 6'ya kadar yapıyorum. Sonra 1'e kadar eksiltiyoruz. Arkadaşlar şimdi ben 6'ya kadar yaptım. 3, 4, 5 ve 6. Buradan sonra da tekrar 1'e kadar azaltarak iniyoruz.
300, 500, 1000, 1080.
Sessiz anneciğim. Bu sıra 5 olacak.
90, 1080.
Sonra 4, 3, 2 ve 1 olup keseceğiz arkadaşlar.
90, 1090, 1090, 40, 50, 70.
İpim de azaldı iyice. 3, 4 5. Biraz yakınlaştır, netleştireyim hanımlar. Bu şekilde 3, 4, 5, 6 ve 5. Sonra 1'e kadar düşüreceğiz hanımlar. Hanımlar şimdi ben bunu bitirdim. Bu şekilde 3, 4, 5, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1 şeklinde bitirdim.
Merhaba anneler.
Şimdi her birine bir sonraki şeyde de her bir yaptığımız beşli boru yapmıştık. Her bir zürafanın üzerine şimdi mesela bundan sonra buradaki zürafaya da bunlara da sırasıyla hepsine 3, 4, 5, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1 diye azaltarak bitiriyoruz. Hepsini yapalım birlikte ve sonra iç kısmını ve tohum kısmını göstereyim size. Hanımlar bu şekilde ben yaptım. Hepsine tek tek 3, 4, 5, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1 şeklinde yapıyoruz. Çiçeğimiz bu şekilde oluyor. Yıldız çiçeği. Tam da yıldız gibi dursun şöyle.
Merhaba anneler.
Sessiz olur musun anneciğim? Bu şekilde yıldız çiçeği şeklinden alıyor ismini. Yani böyle konulmuş, ben koymadım. Bu şekilde şimdi iç kısmını ve tohum kısmını göstereceğim size. Bu da kalsın burada. Netleştireyim. Şimdi yine bir iç kısmı için sihirli halka yapıyoruz.
Ne fifo fifo. Sihirler
Bir sihirli halka yapıyoruz. Bu sefer iç kısmında 4 tane pırpır olacak arkadaşlar. Çiçek için 5 pırpırdı ama iç kısmı için 4 pırpır olacak. Yine çiçeğin kendi rengiyle başlıyoruz. 4 pırpır yapıyorum. Yine bunu da boru yapacağız. Dörtlü boru yapacağız. Bunun üstüne fazladan açık renkte ekleyeceğiz hanımlar. Şimdi göstereceğim sizlere de. Şu birinci, bu ikinci, üçüncü, dördüncü. Şu şekilde de birleştiriyorum. Şimdi iç boru kısmını da yaptım. Dörtlü boru yaptık arkadaşlar. Ve bunu 7 sıra yapıyoruz. 7 sıradan sonra ipimi kesiyorum. Şöyle 7'li olacak arkadaşlar. Şimdi bunun üzerine açık rengiyle de 4 sıra daha yapacağız. Bu da şu iç kısmı olacak arkadaşlar. Şurası alt kısmı çiçeğin kendi renginde, üst kısmı açık renkte olacak. O kısmı yapıyoruz şu an. Üst kısmını yapacağım şimdi. Açık renkle yaptım ben. Böyle ip, yani çiçeğin rengi bu şekilde. İç kısmının yukarısı bu şekilde olacak. Ya numaralarını dediğim gibi bilmiyorum. Çocuklarım maalesef. Leylak, suni ipek ip ama numaralarını bilmiyorum. Yani numaraları yazmıyor.
Şimdi şu kısmını yapacağız. Dörtlü boru yapmıştık 7 sıra. Onun üzerine 4 sıra da açık renkle yapacağız. Sonra keseceğiz ve tohum kısmına geçeceğiz. Bu dediğim çiçeğin tohumunu koyduğumuz yer arkadaşlar. Şimdi bir sıra oldu. İkinci sıraya geçiyorum.
Ne doğru?
1
Bakalım çok sıkıcı.
2 3 ve 4. Bu şekilde 2 sıra oldu. Ve 4 sıra olacak. Toplamda 4 sıra yapacağım. Şimdi bu iç kısmını da yaptım. Ne yaptık? Dörtlü sihirli halka yaptık. 7 sıra çiçeğin renginde yaptık.
Sihirler taşında.
4 sıra da açık renginde yaptık arkadaşlar. Bu şekilde çiçeğin iç kısmı oluyor bu da. Şimdi tohum kısmı için yeşil ipimizi alıyoruz. Şimdi tohum kısmı için de bu tohumun yeşil yerlerini kaç tane? 5 tane. Yeşil yerlerini ben parmağımda yapıyorum arkadaşlar. Bunu çatal iğnede ya da filkete deniyor. Öyle şeylerde de yapabilirsiniz. Nasıl yapmak isterseniz. Bunun için işaret parmağıma 5 tane doluyorum. 3, 4 ve 5. Şöyle tutturuyorum. Çıkmasın ipim de. Tutturuyorum. Netleştireyim. Böyle tutturuyorum. Yine tutturuyorum sağlı sollu. Ve tam ipin dengeli düşmesi için bu ipi çiçeğin montajında da kullanacağımız için arkadaşlar tam ortasından bir tane daha yapıyorum. Hem halkalarım kaymasın diye hem de eşit olsun diye bu şekilde parmağımdan çıkarıyorum ve 5 tane yaptım. Parmağımdan çıkardım arkadaşlar. 5 tane gördüğünüz gibi. Şimdi bir tek bu ipin numarası var <laughs> bende, 501 oyalı marka. Oyalı suni ipek ip. Gördüğünüz gibi 4 kat. Bununla da tohumlarımı yapıyorum. Şimdi tohumlarımı nasıl yaptığımı göstereyim. Tohumlarımı da her bir yeşil ipin içine 5 tane küçük pırpır da diyebiliriz. Sık iğne de diyebiliriz. 5 tane yapıyoruz. 1 2, 3, 4 ve 5. Bu şekilde yakından da göstereyim. Bu şekilde 5 tane sık iğne yapıyorum. Kesiyorum ve her birine aynı işlemi yapacağım. 5 tane yuvarlak yapmıştım parmağımda. Bu her bir yuvarlağın içine de 5 tane sık iğne yapacağım arkadaşlar. Şimdi tohumlarını da yaptım ben. 5 tane yaptım ve her bir halkanın içine 5 tane küçük pırpır yaptım arkadaşlar. Şimdi bunu yaptığımız o iç kısma takacağız arkadaşlar. Şöyle sihirli halkasından geçeceğiz. Şöyle sihirli halkadan geçtik. Bunu içine oturtuyoruz şöyle. Büyük olduğu için bir sıkıntı oldu. Ve sonrasında bu ipi tutturacağım buradan. Bunu da yine arkadaşlar birkaç yerinden tutturalım. Böyle tam karşıya geçtim. Sonra bir tane daha tutturalım. Bir tane daha tutturalım ve sabitleyelim artık çiçeğimizin ipini. Buradan herhangi bir yerine tutturup bir zürafayla ipimi sabitliyorum arkadaşlar. Sabitledikten sonra tam karşı tarafa geçiyorum. İpimi kesiyorum. Çiçeğimizi düzenleyeceğiz. En son şu an yamuk duruyor ama sorun değil. Ve bu şekilde fazlalık kısmını yakıp yapıştırıyorum. Çiçeğimiz bitti arkadaşlar. Yaptıktan sonra da dediğim gibi elinize şekiller verin. Ve böyle buharlı suda böyle bir buhar ütüsü yapabilirsiniz arkadaşlar. Buhar ütüsünde kaynayan çaydanlığın üzerinde böyle motiflerimizi sallandırırsak buharda buhar ütüsü olur. Daha kalıp gibi olur. Yani 3 boyutlu çiçeklerin ütüsü bu şekilde güzel oluyor. Yani kalıp gibi duruyor. Hiç bozulmuyor. Tabii suni ipek iple yaptığımız için daha güzel duruyor aslında polyesterden. Ama daha düzgün dursun isterseniz de böyle buharlı suyun üzerinde tutarsanız bir 10-20 saniye kadar yeterli olacaktır. O unun ütüsünü verecektir. Daha önceki yaptıklarım da bu şekildeydi. Hanımlar, anlamadığınız yeri, sormak istediğiniz kısımları sorabilirsiniz. DM'den, Instagram DM'den ya da bu videonun altında yorum şeklinde cevap yazmaya çalışıyorum elimden geldiği müddetçe. Ve Yaptıklarınız olursa da resim atın ve sayfamda paylaşayım arkadaşlar. Sizden gelenler olarak. Destekleriniz için izleyenlere hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah bir sonraki videomda da bu yazmanın ara modeli bu şekilde hanımlar. Yani tabi istenilen modele göre değişiyor. Farklı ara oyalarıyla da yaptım bu modeli ama bunun ara oyası bu şekilde istendi. Bir sonraki videomda da inşallah bu ara oyasını, yaprak kısmını ve çiçeğin montaj kısmını gösteririm. Yıldız çiçekler de gerçekten çok güzel. Ben çok seviyorum. Sayfamda da çok tercih edilen bir model bunlar. Çok fazla rengini yaptım. İnşallah bir sonraki videomda görüşürüz hanımlar. Destek olmayı, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.